Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yeni Iron Man'imiz Gümüş Yüzyıl arkadaşlar. Gümüş Yüzyıl <laughs> ismini senin de ismini ayrı, tipini ayrı. Neyse. <laughs> Yeni karakterimiz bu arkadaşlar. Özelliklerine bakacağız. Şimdi sana atacağım. Tap mı, yarı tap mı yoksa büyük bir patates mi olduğuna birlikte karar verelim arkadaşlar. Hazırsanız mevzuya başlayalım. Karakter arkadaşlar ilk olarak bana özellikle Iron Man'i hatırlatıyor. Yani gerçekten de bir Iron Man özellikle Infinity'yi fazlaca hatırlatıyor diyebilirim. Şunu birazcık böyle de kenara alayım rahatça görelim diye arkadaşlar. Bu hakkında kısmını geçiyorum. Hayat hikayesi bizim çok umurumuzda değil açıkçası. Oyunda ne yapacağı önemli. Gümüş Yüzyıl'ın dronları arkadaşlar. Bu arkasında gördüğünüz dronları vardı yukarıdaki fotoğrafta. Hatırlarsınız şuradaki şu, şu ve şu gundiler. Bunlar bayağı bir mevzu. Aslında bütün işi <laughs> onlar yapıyor yani. Dronları arkadaşlar bir rakibin pozisyonuna göre kilitlemek için zamanı, yani bu dronları rakibine kilitliyor abi. Rakibinin yanında kalıyor. Onlar yanında kaldıkça da gondiklemeye başlıyor arkadaşlar. Ama bunun için birazcık zamana ihtiyacı var. Yani rakibine çok daha yakın durması lazım. Toplamda bir 12 saniye kadar yanında durması lazım. Şöyle düşünün. Mesela kapışıyorsunuz abi. İşte biz Gümüş Yüzyıl'ız. Rakibin yanında 8 saniye kaldık. Sonra geri çekildik. Üzerindeki zaman sayıcı yavaş yavaş veya hızlı hızlı neyse artık azalmaya başlayacak. Atıyorum 8 saniye kaldık. Geri çekildik. 5'e düştü. Yanına geldi. 10 oldu. Tekrar gittik. Tekrar geldik. Toplamda 12 olduğunda bu dronları arkadaşlar elemana kilitliyor. Mevzu bu. Gümüş Yüzyıl kilitlenmemişken şoklarını ve yakmalarını plazmalarla birleştirmek için zamanla çok fazla hasara neden olabilir. Ancak kilitlenme etkisinde ikinci orta ve özel saldırı 2'ye de güçlü hasar patlamaları verir. Buradan da anladığınız arkadaşlar Gümüş Yüzyıl şok ve yakmalar veriyor rakibe. Aynı Iron Man Infinity gibi şok ve yakmaları birleştirdiğinde rakibe de plazma patlaması veriyor arkadaşlar ve rakip üzerinde plazmalar kalıyor. Sanırım bunları da yenileyebiliyor. Şöyle bir prestijine bakalım. Oyunda hareket getirecek bir prestij yok. Ortalama bir prestiji var. Rakibe baktığımızda plazma, zırhlanma, iyileşme engeli ve yavaşlatma. Bir tanesi hariç tamamı arkadaşlar Iron Man Infinity, yani plazma vermesi, zırhlanması, kendi zırhlanması, iyileşme engellemesi keza ona da vardı. Bir tek ayrıca yavaşlatma vardı. Yavaşlatmayı da biliyorsunuz arkadaşlar, rakibe atıldığında hem durdurulamaz hem de kaçış özelliklerini kapatıyor arkadaşlar. Güçlü yönlerine baktığımızda hasar ve faydası varmış. Gümüş Yüzyıl belirli koşullar altında, yani <laughs> ya yine bize bir şey dayatıyor. Hiç sevmediğim olay abi. Ben nefret ederim abi bana bir şeyin zorla dayatılmasından. Bana basit olacaksın abi.
Çok fazla hasar verebilir ancak her zaman onu desteklemek için iyi miktarda faydası vardır demiş. Yani bunları bu koşullu ama koşulları güzel bir şekilde de destekleyebilecek faydalı şeyler de varmış yanında. Kötüler de arkadaşlar kritik düzeltiyorum, kritik etkileri tetiklemiyor. Yani karakter kritik atmayan yine arkadaşlar kritik atmayan bir karakter geldi. Kritik atacağı her defasında bu sefer de rakibin üzerine şok uyguluyor arkadaşlar. Zayıf yönlerine baktığımızda üzerindeki takviyelerin kapatılması çok büyük sıkıntıymış. Aynı zamanda rakibinin şoka karşı bağışıklı olması yine büyük bir sıkıntı oluyormuş. Yeteneklerine gelelim. Gümüş yüzyıl zırhı. Dövüşe başlar başlamaz bir tane arkadaşlar aktif bir zırhlanma takviyesiyle başlıyor. Bu zırhlanma takviyesi artı 700 veriyormuş. Eğer bu kaldırılırsa bir tane daha anında takviye geliyor. Başka ne varmış? Eğer bu takviye varken, üzerinde zırh varken arkadaşlar gümüş yüzyıl kanama ve şoka karşı bağışıklı. Yani kanama zehir açtığınızda otomatik olarak kanamaya karşı bağışıklı başlayacaksınız. Hedefe kilitlenme mevzusu. Bu hedefe kilitlenme mevzusu az önce yukarı anlattığım gibi 12 saniye boyunca arkadaşlar. Hedefe kilitlendikten sonra dronlar devreye giriyor ve bazı mevzular yapıyor. Kilitlenme hazır olduğunda herhangi bir özel saldırı atak etkinleştirebilirsiniz. Ve rakibin yakında dururken de bu kilitlenme duraklatılmış. Etkin kilit açma 2 saniye sürermiş. Ancak her dolu güç barına göre de bu kilitlerin süresi artıyormuş arkadaşlar. Mutantlara karşı %25 daha uzun sürermiş. Kozmiklere karşı da %25 daha az sürüyormuş arkadaşlar. Geliştirici bununla ilgili, yani bunu yaparken şunu düşünmüşler. Kilitlenme olduğunda, kullanılabilir olduğu anda etkinleştirebilirsiniz. Ancak bazı durumlarda kilitlenmeyi etkinleştirmek için doğru zamanı beklemek çok daha önemliymiş. Hasarı daha büyük vermenizi sağlarmış arkadaşlar. Yani kilitlenme aktif haldeyken hemen kullanmaya da bilirsiniz falan. Tüm saldırılarda kritik darbe yerine 3 saniye boyunca bir şok vericiymiş. Bu şokun verdiği etki arkadaşlar sizin kritik hasarınıza göre de yükselebiliyormuş. Şok yemiş bir karaktere yakma uygularsanız arkadaşlar o karakter plazmaya dönüşür. Az önce söylediğimiz gibi eğer yakma varken de şok uygularsanız da tekrar plazmaya dönüşür. Şöyle bir şey olabiliyor. Mesela karakter rakibiniz şoka karşı bağışıklı. Yakma var üzerinde. Şok verdiğiniz zaman şoku yemez ama plazmayı tekrardan çevirebiliyor. Veya tam tersi. Yakmaya bağışıklıdır. Şoku yemiştir. Yakma hareketi yaptığınızda arkadaşlar yakmayı yemeden direkt plazmaya çevirebiliyor imiş. Hafif saldırılarla vurduğunuzda arkadaşlar ısı yumruğu diyorlar buna. Kitlenme etkin değilken, yani dronları rakibe kitlemediyseniz 12 saniye boyunca 345 enerji hasarı falan bir yakma zayıflatıcısı uygular. Tabii ki bu çok düşük bir rakam. Bunu 12'ye böldüğünüzde neredeyse rakibe hiç vurmuyorsunuz arkadaşlar. İkinci orta vuruşta yaptığınızda plazma yığını başına 690 hasar veren, tabii kilitli durumdayken bu sefer kilit aktifken arkadaşlar dronları rakibe kilitlediyseniz de 690 enerji patlama hasarı verir. Artık bunlar çok moda oldu. Yani enerji patlama hasarları falan çok moda oldu ama çok küçük. Yani oyunun kaderini etkileyen rakamlar değil bunlar, görüyorsunuz. Ağır saldırı yaptığında arkadaşlar 10 saniye boyunca istiflenmeyen, yani üst üste depolanmayan bir şekilde sadece bir kere mahsus yavaşlatıcı uyguluyorsunuz. Bu da hem durdurulamaz hem de kaçışları engelliyor. Sınıf avantajı varsa o zaman olmaz arkadaşlar. Mesela karşınızda bir kozmik varsa kozmiğin durdurulamazları ve kaçışlarını kapatamıyorsunuz. Bir nolu özel saldırı attığınızda arkadaşlar etkinleştiğinizde kilitleme etkinse yenilenir. Eğer kilitleme varsa tekrardan yeniliyorsunuz. Rakip 10 saniye boyunca iyileşme engellisi. Iron Man Infinity'nin özelliğinin aynısı arkadaşlar. Rakip yenileme etkisinin altındaysa yenileme ise iyileşme engellemesi bir pasife dönüştürülür. Ve 15 eğer rakipte bir iyileşme etkisi yokken L1 atarsanız normal aktif bir iyileşme engeli veriyormuş. Ama rakip iyileşi varsa bu sefer pasif bir iyileşme engelini 15 saniye boyunca veriyormuş. Özel saldırı 2 attığınızda kilit açıksa tüm plazma efektleri yenilenmiş. Yani rakibinizdeki plazmanın süresini yenileyebiliyorsunuz. Kilitliyken rakip 5 veya daha fazla plazma yükü varsa arkadaşlar son darbe her plazma yığını için artı 2300 hasar verir. Yani 5 varsa ortalama 11.000 12.000 civarında bir hasar verir falan. Düzeltiyorum, 12.000 13-14.000 <laughs> civarında bir hasar verilmiş. Aynı zamanda 5 plazmadan az varsa bu sefer 3 tane plazmayı istif uygular. Yani 3 tane daha plazma verilmiş. Kilitlenme etkinliği ise son darbe 12 saniye boyunca inen son darbeye bağlı olarak enerji hasarı veren bir plazma zayıflatıcısı uygularmış. Özel saldırı açtığınızda elektrik kafesi diye bir şey. Koşullar karşılanmasa bile kilitlenmeyi etkinleştirir. Yani 12 saniye kalmadın etmedin yine kilitlenmeyi etkinleştirmiş. 28 saniye boyunca bir yavaşlatma uygularmışsınız arkadaşlar. Yine kozmikleri uygulayamıyorsunuz. 10 saniye boyunca plazma yığını için her plazma için bir çubuk güç ve ayrıca bir güç çubuğunun ek %25'ini ortadan kaldıran bir güç boşaltma. Yani L3 attığınızda arkadaşlar hem rakibi kilitlersiniz hem de plazmaya göre işte yine durdurulamaz ve kaçışları kapatabilirsiniz. Hem de arkadaşlar güç barını boşaltabiliyorsunuz. Güç barını boşaltmak güzel bir şey ama yüksek hasar vermeyen bir karakter bizim için çok önemli değil artık arkadaşlar. Gerçekten yüksek hasar bir numaralı etki bizim için şu anda. Kopya olduğu zaman da arkadaşlar bugün de şok ve plazma zayıflatıcılarını pasif hale getirmiş ve sürelerini %25 uzatırmış. Tabi süresinin %25 uzaması büyük ihtimalle kopya sayısına göre değişecek ama şok ve plazma zayıflatıcılarını pasif hale getirmesi güzel. En azından iyileşmelerini sağlamaz. Aktif takviyeler biliyorsunuz iyileşme açtırabiliyor. Kilitli blok yeterliliği arkadaşlar artı 3150 arttırılırmış. Bu gayet güzel bir şey oluyor ve biliyorum aşağıda abidik gubidik sinerjiler var. Açıkçası onlara çok fazla bakmadım arkadaşlar. Şöyle baktığımda karakter Iron Man Infinity'nin başka bir kopyası arkadaşlar. Yani tamamen başka bir kopyası. Oyuna hiç lazım olmayan, oyuna hiç ihtiyaç duyulmayan karakteri getiriyorlar arkadaşlar. Hiç ihtiyacımız yok. Hiç ihtiyacımız yok. Şu yazılanlara göre söylüyorum. Yazık. Yani insanlar Quicksilver, The Mystic gibi çok daha fantastik hero'lar beklerken Böyle boktan hero'lar gelmesi arkadaşlar bence çok üzücü. Bence çok üzücü. Yani oyun... Siz ne düşünüyorsunuz <laughs> buyurun videonun altına yazın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ettim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Bak bu sefer öteki parmakla yapıyorum. Görüşmek üzere.